Şimdi ben kısa yolda nasıl zengin olurum, milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum. Sanal tokatçı bunlar biz mi oluyoruz? Go yaptığı goy goy burası mı? Bu bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi Yok, de han, beni. bu değilim. Dedim ki şu internetten çiftlik miflik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim tosun payı doldu. <laughs> Kaçtı gitti. Ben kendimi bildiğim bile değil. Baba parası yiyorum. Bunu kocam adamda söylüyorum yani ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum? <laughs> Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde C olarak çalışıyordum. Orayı Gio. batırdım. Geldim buraya, dayımın şirketine jay oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani. Ne olacak canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur en kötü gider. Bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırdım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin kaca arayan kara gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye. Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi. Ya adamlar kendini kaldırıp beraber işte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile 14 bin motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milana gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. Millet 300 lira elektrik faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim 7-8 sene villam var. Ben aylık 40-50 bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya. Bıktık ya. Bıktık ya. ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem 3 tane eskor çağırmam gerekiyor benim. Şirane koyduk ama? Bir gün parkta oturuyorum böyle kara kara düşünüyorum. Lan ben bu milleti nasıl diye. Karşımda da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. 3 lira 5 lira ve akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şifşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal... Hatta yapmam lazım. Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynayın. Millet de salak gibi seni izliyor. Püh! Salaklar! Püh size! Bir de üstte para veriyor enayiler. Püh enayiler! Ya ben anlamıyorum millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde 3 bin bana ver var ya. Benim kal gibi yaşarım ya. Geçen sabahta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renciye hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi El Vice de aldım. Dedim ben de gideyim hadi. Girdim dükkana gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere hepsini yaktım. Giymiyorum Dedim. Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi diyor, 50 liralık anama söver misin? Ben... <laughs> Helal lan. Bu arada bu, buna ben de katılıyorum. Yani buna ben de katılıyorum. Bunu yapan var ya, bu 3 senedir en kavrayamadığım olay bu. Anasına sövdüren, kız kardeşine sövdüren ahlaksız köpekler. De işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. 100 lira atanı da sülalesine sövüyorum. Bilmiyorum ben kağıt seviyorum açıkçası. Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz? <gülüyor> Chat! <gülüyor> yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz 3. ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya ama bak lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz? Vatandaş satava yapıyor. Yok dolar 10 kuruş indi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla para da kafaya takmasın. Bak deli olurlar kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışırdı. Zam isterdi. Zama alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafa parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk 5 parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Cık, beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü. Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun 500 lira bu çocuk bana haftalık 1000 lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya. <laughs> Öyle bir şey yok bu arada. Bunu bilmeyen adam sanar ki izleyen herkes 1000 lira yolluyor. Ulan abonelik 8 TL oldu millet param yok diyor lan. <laughs> Allah Allah. Ha? Vallahi benim vade benim, benim bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim. Adam zaten parası olmadığı için oyunumuzu izliyor bir noktada. O sistem o değil mi? Cyberbank niye öyle oldu? Çünkü para yok. Minkale hoş geldin. Bir konuda itenim de yok. Ba, aç bilebleri. Aç bilebleri hoğlasın adamlar ya. Üç senedir sövüyorlar abone çete. Oğlum bu yayın abone çete yapmıyorum ben. Sırf şu videoya yaptım. Yok bu arada bunu da söyleyeyim mi? Bunun abonelikle parayla falan bir iş yok. Biliyorsun zaten anlatmama gerek yok ya. Abi Oğlama <laughs> lan. Şaka yaptım Allah kahretmesin. <laughs> o oh yazıyor ya. <laughs> o oh yazıyorlar ya. <laughs> Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin, amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem hepsi zengin. Biz de fakirleri... Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstündeki yok mu? Adam Perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir bunu ama ben buna bin tıçağına 25 bin lira para verdim parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın onlardı. Ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben bir üzüyorum. Oğlum dedim o dizi bitmedi mi? E bitti dayı yapacak bir şey yok. Yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu ben sen arayacağım dedim. Hemen Hollywood aradım. Dedin ki bana bir ekipetin yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı. Walter White e, sonuna vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş. Adana Kürkçü'yle cezaevine düşmüş. Jesse da 0-1 para veriyor. Onu diyor arkadan duşlayken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox TV'de yayınlanacak yani benim aklımda o var. Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her şey kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya her şeyde benim bilgimin olmalı. Bu ben değilim. Nasıl gerekiyor? Bakın bu ülkenin sadece yüzde biri zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakir fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıkla benim çocuğum zengin olur değil mi? Her zengin 20-30 çocuk yaparsa <laughs> bu ülke zengin olur. Herkes zengin olmuş olur. iyi olur. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar. Siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu. Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım. Ya <laughs> bir dakika bir dakika burayı anlamadım lan. Dur dur bir, da Ay, bir dakika. <laughs> burayı anlamadım bekle. Dur şimdi. Olur, ihya olur. Bu kimi yapıyor oğlum? Bu harbi beni mi yapıyor lan? Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu. Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen... E, benim de karı gibi uzun saçım var. Arka burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım. Ya valla ben şu an hangi sektörde hizmet dediğimi İslam <laughs> olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getirdim dedim beni imzalayıp yolluyorum. Fotoşaplanma lazım. Efendim size lazım. Tamam. Tamam. <Bir> bekle. <laughs> tamam. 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 İnsanlarla uğraşmak çok zor ya. Ay, anladık amına koyayım da işi işte, dur. Çek çek bak ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatır bak. Şimdi suyun yanına. Bana fantastik bir hayat yaşıyor. Mizah. Röportaj <laughs> adam CSGO izler misin? Mizaj. E, yapsınlar da şakaları betimlemeler yapar ki insanların tabii tipleriyle dalga geçmeden yaparlarsa daha kral hareket olur, kaliteli olur. Yoksa şakaya mizah her zaman eyvallahımız var zaten.